Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İlçe Kongreleri devam ediyor. Yanımızda MHP Muğla İl Başkanı Mehmet Korkmaz var. Başkanım, siz bu süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bilindiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi ilçe kongrelerimiz başladı. Genel Başkanımızın tek aday olarak 14 Mart 2021'de büyük kongreyi yapacağımız dedikten sonra biz de ilçe kongrelerimize başlamış bulunmaktayız. Tabii ki Türkiye genelinde de Milliyetçi Hareket Partisi kongre sürecine girdi. İlk olarak Samsun'da kongrelerimiz başladı. Biz de Milas'ta, Ortaca'da kongrelerimizi tamamladık. İki kongremizi yaptık. Geriye bizim 11 tane ilçemiz kaldı. 11 ilçemizde de kongrelerimizi devam ettiriyoruz. Yarın Cuma günü 21.08.2020 Cuma günü Ula'da, 22.08.2020 Cumartesi günü Köyceğiz'de, Pazar günü Yatağan'da, 25.08 Salı günü Datça, Çarşamba günü Marmaris, Cuma günü Kavaklıdere, Cumartesi günü Dalaman, 06.09.2020 Pazar günü Bodrum'da, 12.09.2020 Cumartesi Fethiye, 13.09.2020 Pazar günü Seydikemer ve son kongremizde Muğla merkez olan Menteşe'mizde yapacağız ve bitireceğiz. Allah nasip kısmet ederse kongrelerimizi tamamlayacağız. Kongrelerimizi tamamladıktan sonra da İl kongresine geçeceğiz. İl kongremizin de gününü genel merkezimiz belirleyecek. Bu kongrelerimizde bir açıklama yapmak istiyorum. Genel Başkanımızın talimatıyla tek aday olarak teşkilatlarımızın belirlediği başkanlarımızla gireceğiz. Tek aday halinde. Bu neden? Covid'den dolayı salonlara delege harici kimseyi almayacağız. Sadece oraya misafir olarak değil de sivil toplum örgütlerinin başkanlarından haricinde kimseyi de almayacağız. Bunu da bilgi vereyim.